Merhaba değerli dostlar. Operasyon tamam. yüz yirmi dört kasa Mercedes kronik olan çürük yerlerimize operasyon yaptık. Çürük sacımızı kestik. Elimizde mevcut olan parçalarımız, e, gündüzki paylaşmış olduğum sıfır yeni parçalarımızdan, e, buraya kestik. Bu şekilde kaynattık. Kaynağı da çok güzel oluyor sacımızın. Tel değdirmeden sulandırarak kaynatıyorsunuz, soğutuyorsunuz. Çekişlemeye dahi gerek kalmıyor. Taşlamaya da gerek yok. Sulandırarak yaparsanız işinizi kolaylaştıracak bir ürün. Ee, burası tamam. Şimdi sıra geldi şu parçaya. Bu parçayı da, e, montajını yaptıktan sonra, e, sizlerle paylaşacağız. Tamamen kolaylık.